Sıra dışı evlilik teklifi karakolda bitti. Adana'da Şakir Karakaya kız arkadaşı Nazlı Gümüş'e silahlı saldırıda yaralanmış kurgusuyla sürpriz evlilik teklifinde bulundu. Çevredekiler olayı gerçek sanınca polisi aradı. Olay yerine gelen polis sevgili çifti ve arkadaşlarını gözaltına aldı. Benzer bir sıra dışı evlilik teklifi haberi de Gaziantep'ten geldi.
Her şey düşünüldü ve hazırlandı, oyuncular yerlerini aldı ve mizansen başladı. Sevgilisinin vurulduğunu düşünen genç kız çığlıklar eşliğinde koşarak yanına gittiğinde de hayatının sürprizini yaşadı. Ne var ki vurulma mizansenli evlenme teklifinin sonu karakolda bitti.
Günümüz karakolda bitti ama çok güzel oldu. Aynen. Evlilik teklifini de evet aldık.
Akıllara durgunluk veren evlilik teklifinin adresi Adana. 29 yaşındaki Şakir Karakaya 14 yıllık kız arkadaşıyla dünya evine girmeye karar verdi. Evlilik teklifini ise kimsenin aklına gelmeyecek bir şekilde kurguladı. Senaryo gereği yanına motosiklette yaklaşan kişiyle tartıştı ve kasklı arkadaşı da Karakaya'ya ateş ediyormuş gibi yaparak torpil patlattı. O sırada 26 yaşındaki sevgilisi Nazlı Gümüş de oradaydı.
Kendisi Nazlı, benim 14 yıllık sevgilim, çocukluk aşkım. Kendisi çocukluktan belli romantik bir evlilik teklifi istemediğinden dolayı, adrenalin olsun, korku istediğinden dolayı ben de böyle bir plan düşündüm.
Vurulmuş gibi yapan Karakaya otomobilin arkasına geçerek yere uzandı. Üstüne de kana benzeyen gıda boyasını sürdü. Erkek arkadaşının yanına koşan Gümüş gördüğü manzara karşısında sinir krizi geçirdi. Genç kız korku ve dehşetle çığlıklar attığı sırada evlenme teklifi aldı.
Silah kullanılmadı. Torpil kullandık. Zaten arabanın arkasında şey yaptık. Kanlı da boya kullandık, gıda boyası.
Gümüş'ün yanıtı evet oldu ama unuttukları bir şey vardı. Bu mizanseni çevredekiler elbette ki gerçek sandı. İhbar üzerine çiçeği burnunda çift ve arkadaşları polis merkezine götürüldü.
O kadar iyi oynadık herhalde <laughs> gerçekten. Yani gerçek sandılar.
İfade veren çift ve arkadaşları daha sonra serbest bırakıldı. Tüm bu yaşadıkları aksiyona rağmen mutluluklarına diyecek yoktu.
Aslında kötü bir şeydi ama hep hayalim olan şeydi. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. İyi ki evet.
Sıra dışı evlenme teklifinin yaşandığı bir başka yerde Gaziantep, Salih Yalçın aynı iş yerinde çalıştığı kız arkadaşı Serap Albayram'la dünya evine girmek için arkadaşlarını organize etti ve sanki gözaltına alınıyormuş gibi yaptı. Üstelik daha gerçekçi olmak için Yalçın deyim yerindeyse oyunculara taş çıkardı. Sivil polis olarak gelen arkadaşlarını görünce kaçmaya çalıştı. Senaryo gereği telsizli arkadaşları ise genç adamı yere yatırarak ters kelepçe taktı. Tüm bunlar yaşanırken kız arkadaşı da engel olmaya çalıştı.
Polis aracına götürüldüğü sırada arabada sürpriz teklifini yaptı.